Tek başına su, tozu veya tuzları alıp götürebilir. Ama gördüğünüz gibi yağ cildinizden sır suyla temizleyemezsiniz veya kumaşlardan. Elinize biraz sabun sürdüğünüzde işiniz kolaylaşacaktır. Sabun adeta yağla su arasında bir arabulucu gibidir. Çünkü katı yağlar ve su veya sıvı yağlar ve su birbirlerini iterler. Hemen gösterebilirim size. Ya yukarıda, su aşağıda. Çalkaladığında ikisi bir an için karışıyor. Sonra yağ hemen üste çıkıyor, su alta iniyor. Ama gelin buna birkaç damla da sabunu ekleyelim. Şimdi hepsi birleşecek. Çalkalayınca görüyoruz ki karışım bulanıklaştı. Sabunun kendisi tensit adı verilen maddelerdendir. Tensit molekülleri bir ucu su sever, bir ucu yağ sever yapıdadır. Yıkama sırasında sabun molekülleri yağlı bir kire saplanır ve onu çevrelerler. Su seven başları kir tanelerini sarıp sarmalar ve sonra hepsi birden suyla alıp götürülürler. Bir başka deyişle sabun, suyla yağ arasında ideal bir arabulucudur. Buna benzer bir durum mutfakta mayonez çırparken de söz konusu olur. Burada da yağla sirke arasında bir ara gerekir. O da yumurta sarısıdır. Prensip olarak bu ikisi birbirinin yerine kullanılabilir. Hatta eski bir tarife göre yumurta sarısının şampuan olarak kullanılmış olması tesadüf değildir. Tam tersine tabii teori olarak mayonezi yumurta yerine sabunla da çırpabilirsiniz. Kıvamı tutturursunuz da tadı nasıl olur bilemem. İşte.